7 sene kadar önce bir piyade tüfeği bile olmayan ülkeden şimdi çeşitli üreticilerimizin çok çeşitli tüfek ve silah ürettiklerine şahit oluyoruz. Bugün de Sarsılmaz şirketimizin yaptığı 12.7 milimetre silahın araçüstü versiyonunu burada test ettik, atışlar yaptık. Tabi bu silahın muhtelif ortamlarda kullanımı ile ilgili şirketlerimiz çalışıyorlar. Bunun hem kara araçlarında hem hava araçlarında kullanılan başka bir modeli ve deniz araçlarında kullanılan modelleri de yapılmaya devam ediliyor. Aynı zamanda araç üstü 7.62 silahımızın da denemesini yaptık. Bunun yanında MPT silahımızın çeşitli model ve farklılıklarla üretildiğini, kuvvetlerimizin isteklerine göre çeşitli değişiklikler yapıldığını, 5.56 ve 9 mm çapındaki silahların da, makinalarında burada her türlüsünün gayet iyi ve titiz bir şekilde üretildiğini görüyoruz. Artık Türkiye silahta dünya markası, nasıl ki tabancalarımız dünyada bir marka oldular. Görüyoruz ki tüfeklerimiz, çeşitli kalibre tüfeklerimiz de artık bir dünya markası olma yolundalar. Çünkü şu anda silahlı kuvvetlerimizin ve güvenlik güçlerimizin hemen hemen her ihtiyacını karşılayacak seviyede çalışmalar devam etmekte. Giderek daha üst kalibrelere doğru silahlar üretiliyor. 12.7 bunun bir örneği. Daha sonra 20, 25, 30 mm gibi kalibrelerde de ürünlerimizin çıktığını yavaş yavaş göreceğiz. Hemen hemen her kalibre silahta başarılara imza atan sektörümüzü tebrik ediyorum. Bugün Sarsılmaz şirketimizin başarılarını yerinde gördük. Savunma sanayi sektöründeki bütün paydaşların burada emeği var. Emeği geçen tüm paydaşları tebrik ediyor. Dünyada marka olmaya doğru daha nice başarılara imza atacağımıza emin olduğumu belirtiyorum. Daha üst kalibre silahlara doğru olan yolculuğumuzda da dünya markası Türkiye yine kendini gösterecektir diyorum. Tekrar emeği geçenlere teşekkürlerimi sunuyorum.